Aa, günaydın minnoş kedim.
Günaydın.
Gel bak, sana kocaman bir kahvaltı hazırladım. Çünkü neden? Güzel bir gün güzel bir kahvaltıyla başlar. Peki bu kahvaltıda neler mi var? Fatoş Ana'nın meşhur kahvaltısının başrolünde köy yumurtası. İçinde şöyle küçük bir yaramaz bir kabuk kaçmış, hemen onu imha ediyorum. Yan rollerde ise çizik zeytin, ten rengine uygun beyaz peynir, dudağı rengini veren fişne reçeli ve Türk sofralarının vazgeçilmezi olan ekmek. Buyurun, afiyet olsun.
İyi ki varsın Fatoş.
<laughs> Ay evet. Sevenlerim genelde öyle derler. Ben hemen çayları koyup geliyorum.
Oh. Asuman nerede?
Bilmem, odasında uyuyordur herhalde.
Bir gidip bakayım şuna da uyandırayım.
Tamam. Ay bak, salatalıkla domates koymayı unutmuşum. Sen sevmiyorsun diye domatesin kabuklarını da soydum Nazlı. Hatta kabuklardan gül motifi bile yaptım. Aslında zevkli bir şey biliyor musun? Gayet de güzel oldu. Bayağı da güzel oldu yani.
Fatoş, Asuman yok odasında.
Nasıl?
Bilmem sabah sabah nereye gitti bu? Haklıymışsın Manami. Çalışmak gerçekten iyi geliyor. Dün geceden beri ne yaptığımı bilmiyordum. Bir de kendimi hazırladığımı düşünüyordum. Hiç hazırlamamışım meğer.
Şimdi anladım aranızdaki ilişkiyi. Ama belki zamanla seni affeder ha?
Ay Manami, Ferit Bey birazcık katı biri. Nuh deyip peygamber demeyenlerden yani. O yüzden birazcık zor.
Ama aşk her şeyi affeder. Aşk varsa af da var.
Aşk. İşte orası biraz karışık Manami. Taşıdığım yükün ağırlığını hesaplamaktan duygularımı hiç tartamadım. Sanki onlar da o yükün ağırlığı altında ezilip gittiler.
Neyse, hadi çalışalım. Böyle zamanlarda çalışmak en iyi şeydir.
Sen Japondun değil mi?
Selam kızlar.
Aa Aliye, ne haber?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya, dünkü yemeklerin tadı damağımda kaldı. Kahvaltı menünüz var mı?
Ay şu anda hiç yemek düşünecek durumda değiliz Ayla. Daha büyük problemlerimiz var.
Aa, ne oldu?
Anlatsam iyi olur herhalde.
Hayırdır?
Hepimiz bir anda bir dramın içine sürüklendik. Ben, Deniz, Ferit, Bulut. Hiçbir şeyi kontrol edemedim.
Demek ki sen bu yüzden Ferit'ten kaçıyordun. Bu olaydan sonra aranız nasıl şimdi peki?
Ben bu durumla yüzleşmekten o kadar korktum ki bir türlü söyleyemedim. Ama gerçekler saklı kalmıyor. Bak çıktı ortaya. Her şey daha da kötü oldu. Asuman, hoş geldin ablacığım. İyi misin? Sen geç içeri, tuzlukları, peçetelikleri falan düzelt. Ben yardıma geleceğim. Bakmayın öyle. Kardeşim o benim.
Aslında anlıyorum seni. Yani hem kardeşini korumaya çalıştın, hem de işte insan bazen bir şey bilince söyleyemiyor. Anlıyorum. Neyse kızlar, benim provaya gitmem lazım.
Aylacığım hiç kahveni bile içmedi.
Ne yapayım? Prova var. İşimiz zor.
Kahvaltı diye gelmiştin.
Neyse bir şey olursa haber verirsiniz siz bana. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Yine bekleriz. Ferit'ten de hiç ses yok.
Farkındayım. Fırtına öncesi sessizlik bu. İkbal Hanım, hoş geldiniz.
Buyurun.
Beyefendi Ferit Bey'in avukatı. Buraya Ferit Aslan'la ilgili resmi bir açıklama yapmak için geldi. Ferit Bey buranın %50 hissesine sahip ortağı olarak bu restoranı kapatmak istiyor.
Kapatmak mı?
Hı hı. Yani faaliyetini sonlandırmak. Zaten konuyla ilgili detayları avukat arkadaşım size anlatacaktır.
İkbal Hanım, siz biraz benimle gelir misiniz? Burayı kapatamazsınız İkbal Hanım. O kadar da uzun boylu değil. Ferit Bey bu dükkanı kapatamaz. Ya biz buraya emek verdik. Bankadan kredi bile çektik burası için.
Kredi ödemeleriniz için de lütfen canınızı sıkmayın Nazmiye Hanım. Ferit Bey sizin hisselerinizi satın alarak bütün borçlarınızı kapatmaya hazır. Ayrıca çalışanlarınızın da bir aylık ücretini ödeyecek, meraklanmayın.
Bir dakika, bir dakika. Ama biz buna itiraz edeceğiz.
Tabii. İtiraz edebilirsiniz. Yalnız burası daha önce kapanmış, devredilip tekrar açılmış bir mekan. Avukatlarımız da bunu mahkemede argüman olarak kullanabileceğimizi söylüyorlar. Mahkeme uzun sürecektir. Bu durumda da sizin kredi ödemelerinizin günü gelecektir. Siz Bayan Manamiye ve Nazmiye Hanım'a gerekli açıklamayı yaparsınız. Müsaadenizle.
Burası benim hayalimdi.
Tebligatı incelemek ister misiniz?
İçeri geçelim.
Teşekkür ederim. Sizlerle de tekrar irtibat içerisine geçeceğiz. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Nazlı, hukuki lafların kanunların hiçbir önemi yok biliyorsun. Sen söyle, ne yapmak istiyorsun?
Manami, asıl artık benim ne istediğimin bir önemi yok. Senden de çok özür dilerim.
Lütfen beni dert etme. Bak, hiçbir para kaybımız olmayacak. Hisselerimizi bırakıp buradan çekip gidebiliriz. Tabii istersen.
Nasıl ya? Restoranı kapatıyor musunuz yani şimdi? Bence siz de onlara dava açın.
Dava falan olmayacak Fatoş. Hem suçlu hem güçlü değiliz biz. Zaten bu şartlar altında bu restoranı işletmeye devam etmemiz mümkün değil. Çekiliyoruz ortaklıktan.
Nasıl ya? Biz şimdi pes edip tasları toplayıp gidecek miyiz? Aa, öyle olmaz. Ben gidip konuşacağım Ferit Bey'le.
Asuman, kimseyle gidip konuşmuyorsun. Restoran meselesinin senin yaptığın şeyle alakası yok. Bu tamamen benim bunu saklamamla ilgili. Ben dolaylı ya da doğrudan bir hata yaptım. Büyük bir hata. Ve bunun bedelini ödemem gerekiyor. Ödemeliyim.
İyi de ablacığım senin hiçbir suçun yok ki.
Asuman, bak çok hırpalandık. Çok yorulduk, çok mahcup olduk. Yeter. Bu mesele gereğinden fazla dallanıp budaklandı. Bütün hayatımızı ele geçirdi. Ben artık bu konuyu kapatmak istiyorum. Çıkartmak istiyorum hayatımızdan. Lütfen. Ya lütfen benim için bunu yap.
Ya baksanıza sizin hazır çekilmiş kredileriniz var. Niye yeni bir mekan açmayı düşünmüyorsunuz?
Fatoş'cum sıfırdan bir mekan kurmak çok meşakkatli bir süreç. Bizim o zamana kadar kredi ödemelerimiz gelir.
Evet, ayrıca biz burayı çok uygun fiyata devralmıştık. Elimizdeki parayla buranın yarısı kadar bir yer bile açamayız ki. Oradan kazanacağımız para da kredi borcu yetmeyecek.
Üzgünüm Manami. Çok üzgünüm.
Lütfen Nazlı. Belki başka nedenlerle başarısız olabilirdik. Belki ileride yeni, daha başka fırsat çıkar karşımıza. Ne bileyim, o zaman daha iyisini açarız.
Ben hala dava açmanız gerektiğini düşünüyorum. Evet Nazlı, öyle düşünüyorum.
Ay Fatoş vallahi ben sana dava açmak istiyorum. Zaten yorgun arkadaşın dırdırınla daha çok görüyorsun.
Tamam peki o zaman ne yapalım biliyor musun? Biz şimdi buradan eve gidelim. Tamam mı? Yoldan da böyle güzel çikolatalı çilekli bir pasta alalım. Ben bir yandan onu sana yedirirken bir yandan da böyle masaj yaparım. Nasıl?
Çok güzel bir fikirmiş. Çok ihtiyacım var. Ama ben biraz yalnız kalayım burada.
Tamam peki.
Teklifini tut.
Ay hadi Asuman şunları da.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Manami.
Öpüyorum çok. Görüşürüz.
Görüşürüz ya.
Bay bay.
Nazlı?
Deniz.
Ne oluyor?
Anlatırım. Hoş geldin. Ben de seninle konuşmak için kendimi hazırlamaya çalışıyordum.
Biliyorum. Asuman konusu.
Ferit'le mi konuştun?
Ferit'le konuştum.
Çok üzgünüm.
Üzgün olmana gerek yok. Ben sana hiç kızmadım.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Çünkü neden böyle davranmak zorunda kaldığını çok iyi anlıyorum.
Anlıyor musun? Deniz, ben sadece susmadım. Ben sakladım. Saklanmasına yardım ettim.
Ama Nazlı, ortada hiç olmasını istemediğimiz bir şey var. Ve oldu. Şimdi ama Bulut'a bakınca, şirkete bakınca bir düzen oturdu. Ve bunda senin bir suçun yok.
Ben Bulut'u kardeşim gibi sevdim. O da beni sevdi. Bana güvendi, inandı. Bana sığındı. Sonra bir anda diğer kardeşim böyle bir şey yapınca ben sanki iki kardeşimin arasında kaldım. Ne yapacağımı bilemedim.
Anlıyorum. Bulut'u ne kadar sahiplendiğini çok iyi biliyorum. Ama bir yandan da kardeşini korumak zorunda kaldım.
Ne olursa olsun bu durumda tek bir suçlu var. Bu da Asuman. Ve umarım dersini almıştır.
Umarım Deniz. Umarım almıştır. Gerçi almak zorunda artık. Hayat hepimizi her gün bir sürü zorlu sınava sokuyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, doğru seçimler yapmaya çalışıyoruz. Asuman da denemeli. Doğru karar vermeyi öğrenmeli.
Bunun ne demek olduğunu o kadar iyi anlıyorum ki. Yani zor kararlar vermenin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Her geçen gün yaşıyorum bunu. Nazlı, ben...
Diğer meseleye gelirsek de restoran meselesi kapandı.
Kapandı mı? Nasıl kapandı? Nasıl bu kadar acımasız olabiliyor ben onu anlayamıyorum. Yani kapatmak ne demek?
Deniz, ben bunu kabullendim. Ve kendime yeni bir yol çizmeliyim, yeni bir başlangıç yapmalıyım.
Peki. Belki o yol benim barın mutfağından geçebilir. Yani eğer istersen.
Deniz, önce birkaç gün kafamı toparlayayım. Yani bir bakalım neler yapmışım, şapkamı çıkarıp önüme koyayım. Bakayım neler olmuş, içinde ne var, benden neler götürmüş bu yaşananlar, neler getirmiş. Ya doğru kararı anca öyle verebilirim.
Haklısın. Ama bu sefer daha doğru ortaklar seç kendine. Canını çok yakmayacak, acımasız olmayan,